Biz burada bu yayını açtık. Biz bugün arkadaşlar ilk önce Emniyet Müdürlüğü'ne gittik. Polisler Engin bir kulübedeki nöbetçi polise sordu. Hani burada herhangi bir olağanüstü bir durum falan gelişme var mı diye. Hayır dediler. Çünkü daha yeni gelmişlerdi zaten. Bir de olsalar zaten bize niye bilgi versinler?
Evet.
Bilgi vermediler tabii ki. Biz
Tam bu noktada şu an sorular geliyor. Böyle gidelim istersen, çok hafif.
tamam olur. Ben Gökhan'da anlatayım istersen sonra soruları unutmazsam.
Yo, o senin söylediğinle alakalı.
Ha, olur. Tamam.
Şimdi e, diyorlar ki Sultan ve Tuğyan ifade, ifadedeymiş, mevcutlu götürülmüş vesaire. Arkadaşlar biz emniyetteyken böyle bir şey duymadık. Buraya geldiğimizde de böyle bir şey duymadık. Birkaç yeri izledim. Yine aynı şekilde e, hiçbir şekilde öyle gözaltı vesaire buna tanık olmadık. Dolayısıyla e, başka yayınlarda e, söylenenleri e, teyit etmeden sizlere böyle olmuştur, şöyle olmuştur diyemiyoruz. Dediğim gibi emniyetin önünde biz böyle bir şeye tanık olmadık. Böyle bir şey de bize söylenmedi, bilgisi de verilmedi. Ki emin olun böyle bir şey olsaydı sadece biz değil bütün basın mensupları orada olurdu. Ajanslar orada olurdu.
Bu arada ajanslar da var.
Evet.
Çınarcık'a bugün itibariyle ajanslar, birkaç televizyon kanalı ve gazetecilerin buraya geldiğini söyleyebilirim. Buraya gelmişler. Zaten onlar da tetikteler. Hani burada özellikle İhlas Haber Ajansı, Anadolu Ajansı ve A Haber, Sabah Gazetesi, onlar biraz daha tabii ki savcılıktan daha hızlı bilgi alabiliyorlar. Onlar hani herhangi bilgi olsa buradan büyük ihtimal bilgi aktaracaklardır. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi biz oradan çıktık emniyetten. Engin oradayken, aslında emniyetin önündeyken Gökhan Bey aradı. Biz bir Gökhan Bey'le tekrar görüşmek istedik. Oturup hani o dünkü işte hani şununla ilişki, bununla ilişki, şu bu falan bunları sormayacaktık. Birkaç ilişki vardı bizim aklımızda. Biz de gittik iş yerine. Hani bize bir konum attı.
Hı hı.
Gittik Çınarcık'ın girişinde falan bir yerde. Ee, içeri böyle içeri girmeden oradan geçerken Gökhan Bey'in akrabaları da oradaydı herhalde. Kendi aile büyükleriydi Engin, değil mi? Sen de sordun.
Evet, evet.
Ee, aile büyükleri gelmiş. Onlar oturuyordu. Yaklaşık yedi sekiz kişi miydi? altı yedi kişi miydi? Vardı değil mi içeride?
Vardı, vardı. altı yedi kişi rahat vardı.
Evet, sonradan gelenler de vardı bizi görünce. Biz içeri girdik. Hani üç arkadaş girdik zaten içeri. Ben, Engin ve Muhittin içeri girdik. Kamera, kamerayla normalde kayıt alacaktık. Hani öyle konuşmuştuk aslında. Sen görüşmüştün zaten, röportaj yapacaktık.
Evet.
Sonra biz orada aslında kendisiyle hani böyle yüz yüze de biraz çelişkileri konuştuk falan filan. Çok böyle hani röportaj vermek istemediği için çok detaylara girmeyeceğim ama işte ilk röportajdan oraya otel, motel falan bütün detayları aslında konuşup böyle bir video yapacaktık. Fakat kendisi buna yanaşmadı. Ailesi de bir rahatsız olduğunu söyledi. Zaten memleketten gelmiş aileleri de var. Rahatsız olmuşlar bu durumdan ve konuşmak istemiyorlar. Biz <laughs> Gökhan Bey'in yanından çıktık, geldik şurada bir şeyler yiyip içelim dedik. Ayıptır söylemesi hiç. <laughs> Yani tam orada dolaşırken Gökhan Bey e, aradı Engin'i.
Daha hiçbir şey yememiştim. Evet.
Dedi ki Engin'e, ya Engin Bey dedi, siz buradan çıkarken dedi bir televizyon kanalı muhabiri bana ulaştı. Dedi ki ya sizin sizin <laughs> sizin orayı gazeteciler mi bastı diye.
Gazeteciler orayı mı bastı?
Şimdi ya biz dedik ki hani bu büyük ihtimal yani yemliyor yani. Hani bir şey diyorlar falan filan gibisinden bir şey dedik. İlginç bir şeydi yani, biz de böyle tuhaf olduk falan. Sonra ben hani kimin olabilir, çünkü bize televizyon ismi söyledi. Biz aradık hani böyle o ya biz böyle böyle hani siz
Biz bütün ekibimizi çektik dediler arkadaşlar.
evet aradınız mı?
Mevcut televizyon kanalı.
Aradınız mı dedik. Yok dediler ya biz öyle bir şey yapmayız falan filan dediler. Sonra Engin tekrar aradı. Ya biz hani oradaki sizinle yaptığımız görüşmeyi elbette burada anlatacağız. Tabii içeriğine girmeyeceğiz. Ama burada anlatacağız dedi Engin görüşmesinde. Hatta akrabasıyla görüştü Gökhan Bey, değil mi?
Evet evet.
O da hani tabii görüşmeyi içeri anlatabilirsiniz ama elimizde mesaj var dedi, değil mi?
Ellerinde mesajlar yani bu konuşmalar ellerinde mesaj olarak var.
Bu evet hani birisi yani ya bizi <laughs> yani doğruysa orada bir televizyon kanalı bizi bir takip etmiş, bizden sonra onlara mı gitmiş?
Muhtemelen.
Çünkü benim anladığım kadarıyla bugün bir televizyon kanalı ona bir teklif götürmüş. Röportaj herhalde katılmamışlar.
Ama bu çok tehlikeli bir şey ya Fırat. Yani birileri tarafından oranın takip edilmesi, giren çıkan gazeteciler mi bastı, gazeteciler mi bastı ne demek ya?
İlginç, evet, evet tabii. Doğru. Evet, evet.
Biz gittik, hep beraber konuştuk, röportaj teklifimiz vardı. Onlar konuşmak istemediler. Ee, konuştuk, e, bir şeyler dinledik, sorularımızı yönelttik ve çıktık oradan.
Ya daha çok sohbet havasında geçti.
Evet, çayımızı içtik, sohbet ettik.
Evet yani röportaja ikna olmadılar. Ha, çünkü korkmuşlar. Özellikle dünkü yani şeyden sonra daha fazla hani böyle o tedirginliğin içerisine tabii ki düşmek istemiyorlar. Ondan sonra biz oradan yani şey biz en azından bu görüşmenin içeriğini size anlatmak, aktarmak istedik. Çünkü biz hani bunu röportaj olarak